Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün tavuklu şehriye çorbası yapacağız. Malzemelerimiz: bir tavuk göğsü haşlanmış ve didilmiş, yarım su bardağı şehriyemiz var, bir yemek kaşığı iyice dolu salçamız var, bir yemek kaşığı nanemiz var, bir tatlı kaşığı pul biberimiz var, bir tatlı kaşığı tuzumuz var ve haşladığımız tavuğun suyunu kullanacağız. Malzemelerimiz bunlar. Yağımızı ilave ediyoruz. Ben ayçiçek yağı kullandım. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Tenceremiz biraz ısındıktan sonra şehriyelerimizi ilave edip birazcık kavuracağız. Şehriyelerimizi tenceremize ilave ediyoruz. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızdan kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ve bu arada nanemi de katıyorum kavurmak için. Nanemiz de kavrulduktan sonra tavuk suyumuzu ilave ediyoruz. Ve biraz daha su ilave ediyorum ben. Tuzumuzu ve pul biberimizi ilave ediyoruz.
Tenceremizin kapağını kapatıp kaynamaya bırakıyoruz. Ara ara karıştıralım. Şehriyelerimiz yapışmasın. Çorbamız kaynadı. Ve şehriyelerimiz de yumuşamış. Şimdi tavuğumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıp tekrardan kaynamaya bırakıyoruz. Çorbamız pişti. Altını kapatabiliriz. Şimdi servis ediyoruz. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayalım. Herkese afiyet olsun.